Yaşanan ekonomik sıkıntılar son aylarda dar gelirli vatandaşların ellerindeki bisikletleri satmalarına neden oluyor. Edirne'de 25 Kasım Stadyumu arkasında bisiklet alım satımı ve kiralama işi yapan Nail Dıramalı, bisiklet kiralama işlerinin durma noktasına geldiğini, artık insanların ellerindeki bisikletleri satmaya başladığını söyledi.
Bisikletin değerinde almaya çalışıyoruz ama bu gelen müşterilerin dikkatimi abi kaça alırsan al diyorlar. Çok üzücü şeylerle karşılaşıyor. Bu da beni tedirgin ediyor. Alıyorum ama değerinde almaya çalışıyorum. Almasam da bırakıyor bisikleti. Ne olursun abi al diyor, ilaç alacağım diyor, elektrik paramı ödeyeceğim diyor. Yani ben almak istemiyorum. Bende bayağı bir bisiklet var çünkü satamıyorum. 7-8 kişi geliyor satma. Bir kişi, iki kişi ancak almaya geliyor. Ne oluyor? Ben bu bisikletleri bu üstlerini brandayla korumaya çalışıyorum. Bu arada da hırsızlıklar artıyor. Birkaç oldu hırsızlar tacizine uğradık. Bisikletlerimiz 15-20 tane bisikletimiz çalındı.
Dıramalı son aylarda bisiklet hırsızlıklarının arttığına dikkat çekti.
15-16 yıldır bu işi burada yapıyoruz. Son 1-1,5-2 aydır sürekli bisiklet hırsızlarının tacizine uğruyoruz. 15-20 tane bisikletimiz çalınmış vaziyette şu anda. Ne kadar orasını burasını kapatsak da bizim burası büyük bahçeli yer. Parçaları söküyorlar, bisikletleri götürüyorlar. İnsanlar geliyor, abi bisikletim çalındı, abi satmaya getiren oldu mu bisikletim çalındı. Ben burada bisiklet alırken muhakkak satan kişiden nüfus kağıdını veya bisikletin belgesini alıyorum. Polislere de yakalanma, eğer bir hırsızlık malı olursa yakalama konusunda da yardımcı oluyorum.